Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size bir temizlik vlogu çekeyim dedim. Şu kazağımı yeleğin üstüne giyeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Öncelikle şey yapıyoruz. <clears throat> Şöyle camları siliyoruz. Bezimi alayım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Eşim evleri şey yapıyor. Ben de siliyorum arkadaşlar. Şöyle toz alıyorum. Arkadaşlar buranın tozu çok felaket, tozu diyorum. Lekesi çok oluyor. Bu camın lekesi çok oluyor. Durmadan siliyoruz. Heh. Burayı sildim de dedim vlog çekeyim dedim de. Heh. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? <laughs> Vallahi. Şimdi yatak odasındaki tozlar nasıl alınır? Size göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Şu şekilde kendimi şöyle bu tarafa çevireyim size. Camlı yeri aldım arkadaşlar. Ondan sonra işte bu sefer bu tarafa alacağız. Eşim de şey yapıyor. Buralar bütün leke oluyor arkadaşlar. Ben bulaşık parlatıcısıyla siliyorum arkadaşlar camları. Bulaşık parlatıcısıyla silince daha güzel oluyor. Uzun zamandır keşfettim. Camlar bulaşık parlatıcısıyla daha iyi oluyor. Burasını da bulaşık parlatıcısıyla siliyorum arkadaşlar. Kostik sabun da koyuyordum önceden. Yani cam silmekten, cam sil yerine bulaşık parlatıcısı kullanıyorum. Arkadaşlar o şekilde. Burası bizim gardırobumuz. Arkadaşlar eskiden mesela her açtığımız yerin kapısı şey olurdu, ayrı olurdu. Şimdi gardıropların içleri böyle koca koca kapılar. Bunları iyi zannederdim ama böyle raylı kapı iyi bir mantık değil arkadaşlar. Neden mi? Bir tane küçük bir parça bir şey alacağım, bütün kapağı açıyorsun. Değil mi Aliriza? Eski sistem daha iyiymiş.
Ya hiç olmaz adam başına düşmüyor ya.
Hı?
Hiç olmaz adam başına düşmüyor. Eskiden adamın kafasına düşüyordu.
O eskiydi, 20 sene kullandık ya. Ondan düşüyordu.
Kafama düştü de arkadaşlar. Onu söylüyor. 20 sene, 25 sene bir gardırobı, hatta 30 sene neredeyse kullanırsan kafana düşecek hale gelir. Her şey öyle arkadaşlar. Biz şey yapıyoruz. Uf. Biz diyoruz ki her şey ölene kadar gitsin. Ölene kadar gitmiyor arkadaşlar. Ölene kadar gitmez. Her şeyin bir limiti var. Limitten sonra dolar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi şu tarafın tozunu almaya. Arkadaşlar bunlar benim eski döşeklerim. Bu şekilde döşeklerimi şey yapayım. Bu şekilde döşeklerimiz var arkadaşlar. Eskiden biz böyle yapardık. Ama şimdi üşüyoruz. Burası Ankara. Yine bu şekilde döşeklerimiz devam ediyor. Bunlar hep tek tek kendim diktim. Ellerimde. Bu döşekle burası Ankara. Soğuk oluyor arkadaşlar. Bu döşekleri yaptık bu şekilde. Eskiden yaptık. Şimdi buraya koyuyorum, böyle yığıyorum. Bu döşekler için işte bir dolap yapılması lazım. Ama tabii imkanları el vermediği için döşek dolabı yapmıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar. Bu şekilde koydum. Aman can sağlığı olsun. Bunu bulamayanlar var. Arkadaşlar bunu da bulamayanlar var. Bunu da bulamayanlar var. Allah sağlık versin de. Evet arkadaşlar, şuradan şöyle şuralarımızı sileceğiz. Şifon yerlerimizi şöyle tek elle şöyle siliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde siliyoruz. Heh. Şunu götüreyim. Oraya koyayım. Oramı hiç görmeyin diyormuşum. Çünkü görün. Ha böyle. Karman çorman. Orada şey var çünkü. Arkadaşlar. Heh. Şurada benim oyalarım moyalarım, tülbentlerim var. Şunu şöyle soktum. Eski tülbent giyiyorum. Arkadaşlar şeyime. Eski tülbent giyiyorum. Yer dar ama çare yok. Evet. Arkadaşlar geniz akıntısı olduğu için şöyle poşetim var. Bir tane poşet koyuyorum başıma. Arkadaşlar bir de böyle tuvalet kağıdı koyuyorum. Gece geniz akıntısı oluyor bende. Son zamanlarda bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim bu tarafa. Of. Arkadaşlar şimdi burayı boşaltacağız. Şöyle alacağız. Burayı temizleyeceğiz.
Arkadaşlar gece, gece çok terleme. Şurayı bir açalım bir camımızı. Heh, camları sileceğim şimdi. Of. Şu şekilde yatağın üstüne koyabilir miyim? Koyabilirim gibi geliyor. Evet arkadaşlar. Evet, o konuşma videosundan sonra <laughs> gelen arkadaşlar, ben hesapları eksik yapmışım arkadaşlar. Gelen arkadaşlar konuşma videosundan sonra birazcık kalmışlar. Az bir şey. Şimdi 80 kişi gelmiş. O 80 kişi de azıcık bir dakikaya çıkartmış. Bir saniye izliyorlardı ya, ben bir dakika diye yanlış söylemişim. Bir saniyeyi bir dakikaya çıkartmışlar. Sağ olsunlar, bayağı çıkmış. <laughs> Eksik olmasınlar. Neyse arkadaşlar, o mevzuyu orada kapatacağım. Çünkü o mevzu artık beni sıkmaya başladı. İnsanlara zoraki zoraki gel benim videomu izle bilmem ne, onları hoş bir şey değil. Evet arkadaşlar, bu eşimin, işte bu Amerika'dan geldi arkadaşlar. Kız kardeşim gönderdi ayaklar için. Allah razı olsun ondan. Onu da arkadaşlar bir el atma buraya. Hemen burası şey. Arkadaşlar herkesin şeyi tuvalet masası şey olur. Herkesin tuvalet masası makyaj malzemeleri doludur. Selma'nın tuvalet şeyi de masası da ilaç dolu arkadaşlar. Benim tuvalet masam ilaç dolu. Yani ben şeker ilacı, bilmem ne ilacı. Ondan sonra benimki öyle değil. Ben hiç şeylere para vermem. Makyaj malzemelerine <laughs> vermek istemiyorum. Boyalara vermiyorum yani. Sizin anlayacağınız. Aslında biraz versem iyi olur ama vermiyorum. Huyum kurusun. Benim şeyim de böyle arkadaşlar. Makyaj malzemesine öyle para versem geçiremezdik herhalde. Evet arkadaşlar, bu şekilde tuvalet masasının üstünde temizleyeceğiz. Düzenleyeceğiz. Epeydir el atmıyorduk. Dedik bugün bir el atalım. Arkadaşlar. Bulaşık parlatıcısıyla siliyorum arkadaşlar ben bunları. Bulaşık parlatıcısı iyi oluyor. Heh. Bakayım. Arkadaşlar ben güzelce şey nereye koydum ya? Ha, burada.
Şu şekilde. Tozlanıyor, pisleniyor, kendi kendine kötü oluyor, kirleniyor. Yapsam bir türlü, yapmasam bir türlü. Ama artık geçen baştan başa 15 metre cam sildim arkadaşlar. Oturuyorum, oturuyorum, bir kalkıyorum. Sağ solu bir temizliyorum. Ondan sonra kurtuluyor. Epey bir gidiyor, tekrar bir daha. Şöyle düzenliyorum arkadaşlar. Heh, aman. Düzenliyorum. Şunlar da şöyle şöyle küpürtan şeyleri siliyorum. Bunlar da çok fazla toz olmasın diye şöyle koyuyorum arkadaşlar bunlar bu şekilde. Bir yıkanması gerekiyor aslında bunlar. Böyle koyuyorum buraya. Heh, şunların tozunu alayım. Bunlar hep ilaç arkadaşlar. Şöyle bakın. Eşimin kafası kırıldı. İlaçlar. Heh, şunlar benim taşlarım. Saçlar yine uzuyor. Şöyle takayım. Heh. Şu da ilaç. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Buraya bu şekilde koyuyorum. Şöyle örtüyorum üzerine. Evet, burası bu şekilde. Yapıyorum orayı öyle. Şimdi şu geçiye gelelim. Kolonyalar. Batikon. Arkadaşlar. Bunun içinden çıkmaması gerekiyor. Ama çıkmış. Batikonlar. Anestol. Krem. Evet arkadaşlar, şurada çöpümüz var. Arkadaşlar şu şeyi ki bastırmamışım. Evet, bu da benim temizlik videom. Şöyle şu şekilde yakından göstereyim size. Evet, ilaçlar. Benim kolesterol ilaçları. Arkadaşlarım. Bu boş. Aspirin. Bunlar şu benim şeyim. Alerji ilacım. Bel ilacım. Bu da boş. Bu boş kutuları kaldırayım atayım.
Zaten kremlerin. Şu da benim ani şoka girersem innem. Arkadaşlar. Ani şoka giriyorum. Girmedim henüz de Allah'a şükür. Bunlar da hemoroid. Bilmem ne. Evet arkadaşlar, bu şekilde şu kremin bir tanesinin kabını koyayım. Tekrar şurayı bir düzenlemem gerekiyor. Bir tanesinin kabı olsun. Çünkü lazım oluyor. Tekrar yazdırıyoruz. Eşimin kafası kırıldı. Bunu yazdırdık. Evet arkadaşlar, kremlerimi ve iğnelerimi buraya koyuyorum. Şeylerimi. Bu aralar kolesterolüm yine yükseliyor. Bunlar tekrar tansiyon ilacımın zamanı geldi galiba. Şu da Griport ama içinden başka bir grip ilacı var. Karışmış. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şu benim elimde tetik parmağı oldu. Doktor bunu yazdı. Ameliyattan kurtaran bir melhem arkadaşlar bu. Ameliyattan kurtardı beni. Açıldı bununla. Bir de siyah masaj yaptım. Kolum tetik parmağı olmuştu. Aspirin arkadaşlar. Şunlar benim bel kremlerim. Benim artık hap yutmuyorum. Onları kullanıyorum. Şu da eşimin bir kremi. Neyse. Bu ne olduğunu bilmiyorum bu kremlerin. Şunlar çöp. Şu benim alerji. Bu çok önemli. Arkadaşlar anestol bu. Bazı ilaçları elimin altında bulundurmak zorundayım. Şunlar bel kremim, şu yanık kremi. Bazen ani kazalar oluyor. Elimin altında bunları mecbur bulunduracağım şu göz için. Evet, bulundurmak zorundayım. Arkadaşlar benim mesela ben var. Şurada mesela büyümeye başladı. Bu beni ben aspirin ve şu şekilde şöyle sirke var benim burada. Sirke ve aspirinle şöyle koyuyorum oraya. Yavaş yavaş yakıyorum arkadaşlar. Sirke ve aspirin bu tarz şeyleri yakıyor. Şurada büyük vardı. Onu aldırdım ameliyatla. Bunu da bu şekilde yakıyorum. Göstermiş oldum. Parol. Semiha parolden başka bir şey kullanamıyor. Şunlar şey arkadaşlar. Şunlar Almanya'dan oğlum getirmişti. Magnezyum. Bunlar şey için. Ayaklarım keçeleşiyor. Magnezyum eksikliği var mı bir baktıracağım. Onları eşime getirmişti. Evet. Efatrit. Bu da benim şey haplarım.
Bunları şuraya koyayım. Mide hapı diyecektim. Heh. Bunları çıkarttım. Heh. Şimdi düzenledim burayı arkadaşlar. Bunu da kapağını da kapatayım. Şöyle bu ayakkabı kutuları kız kardeşimin alıp alıp atıp gittiği ayakkabı kutuları. Evet, kötüleri şey yapayım. Şu da benim durmadan ağlıyorum ya. Ağlamak yasak, gözyaşı. Doktor verdi. Ağlamak yasak bana arkadaşlar. Ama ben bu hapın ne olduğunu bilmiyorum. Henüz atmayayım. Benim hapım mı? Bu şekilde. Arkadaşlar şunları atmıyorum. Bunlar prospektleri. Heh, bu şekilde. Karışıyor işte. Ne yaparsan yap. Burası karışıyor. Gargara geniz akıntısına. Arkadaşlar ilaç be. Bizde ilaç var. Başka da bir şey yok. Bizim süsümüz ilaç. Evet arkadaşlar işte böyle tuvalet masamın üstünü gördünüz. Şunu da şöyle temizleyeyim. Yeni bir aspirin. Gardırobun üstü çok kirlenmişti.
Öf, temizliğe mi başladın?
Temizliğe başlamadım. Şuralar çok pis olmuş. Arada bir şey yaptım.
Neyse. Neyse burayı şey yap.
Bir alayım. O cam var ya şeyin, tekini sildim, teki kaldı. Şu bunun kapağı değil ya.
Götür serecektin de.
He. Yani buralar bir alalım yani. Epey dağılmış burası. Birbirine girmiş. Almasak olmaz yani. Evet arkadaşlar bu şekilde şöyle dur havaya kaldırmışım. Milletin diyorum ya, milletin tuvalet masasında makyaj malzemesi olur. Benim de var ya, makyaj malzemelerim var tabii ki de. Yapıyorum bazen. Mesela bayramda, seyranda, yılbaşında bir resim çektirmek gerekirse ha yüzü gözü düzgün. <laughs> Yaşlı. Moruk demesinler. <laughs> Biraz kaba tabir kullandım mı arkadaşlar? Şaka yapıyoruz işte. Kaba tabirle şaka yapılmaz aslında. Yaşlanmış demesinler diye. Yaşlanacağım. Yaşlılığımdan gayet memnunum. Her yaşın bir şeyi var. Keşke önceden mesela bu kadar önceden aklım şeyi olsaydı keşke. Nasıl diyeyim yani böyle. Bazı şeyleri şimdi daha iyi akıl ediyorum arkadaşlar. Şunu bir ilikleyeyim ya.
Şöyle üstüme de sıçramış, sildim dün iyice. Şöyle. Evet. İlaçlarımız baş köşeye yerleşsin. Ondan sonra şunda tabii bu kötü tabak. Buna aspirin koyuyorum. İlaçlarımızı şöyle yanına koyalım. Kolonyalarımız. Şunu aldım. Dize iyi geliyordu. Açıyordu. Bim'den aldım. Pek kullanmıyoruz. Bu da gargara. Şu ilaçlarımızın üstünü şu kapağıyla örtsek daha iyi olacak. Toz olmaz en azından. Heh. Bu şekilde burası bak açıldı. Çok fazla karartıyor. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde. Yine bunu buraya koyayım. Şu şöyle koyayım. Arkadaşlarım. Şu şekilde. Şunlar arkadaşlar, şu kutular hep ilaç. Bakın hep ilaç. O kutularda ilaç var. Benim bu ilaçlar şeylerim. Alerji haplarım ve öteki ilaçlarım. Buraya da süpürge koyuyorum. İşte. Evet arkadaşlarım. Şimdi şurada da bozuk para cebini deliyor diye eline geçen oraya koyuyoruz. Birkaç kuruş atıyoruz. Pek attığımız yok son zamanlarda. Kötü bir kumbara. Tamam. Şu da vazelin. Çocuğa lazım oluyor, küçük kıza. Aldık onu. Vazelin iyi oluyor arkadaşlar. Aslında dizlere vazelin iyi geliyor da benim beyim sürmüyor. Vazelin koyun şeyinden yapılıyor arkadaşlar. Koyun derisinden yapılıyor vazelin kremi. Çok güzel bir krem aslında. Ama benim eşim tabii onu dizine sür diyorum, sürmüyor. Dizine sürse yumuşayacak yani dizi. Heh. Şöyle koyayım kolonyayı. Tamam, aynamızı da sildik. Tamam. Evet, burada böyle sirke. Burası benim dizaynım bu şekilde arkadaşlar. Burada şurada şöyle şey, Arapça bir bozuk para şeyi. Şurada şöyle sirke. Ondan sonra sirkenin yanında vazelin, kremler. Oraya sakızımı koydum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Şimdi camı sileceğim. Ha dur, daha şunlarımız var. Şunlar da benim torunumun yaptığı. Yok, Semiha'nın yaptığı. Bu torunun birinin yaptığı bu şekilde şeylerden. Dur, bunu ters koymuşuz. Arkadaşlar bakayım kaç dakika oldu? 21 dakika. Şimdi camlarımı sileceğim. Arkadaşlar. Sirkeyi şu tarafa alalım. Saç tarakları bu tarafa. Camlarımı sileceğim.
Evet, saç taraklarımı da şuraya koyayım. Arkadaşlar işte bu şekilde benim tuvalet masamın üstü. Şöyle. Bunlar da kafa göze lazım oluyor. Arkadaşlar bunlar. Terledim hava sıcak olduğu için. Bu kazağı giymedim. Çıkarıp atmışım buraya. Öf diye fırlatıp atıyorum arkadaşlar. Şu da ay. Bir de eşimin dizlerine. Dizlerinin şeyleri bunlar. Şöyle buraya koyuyorum fazla karartıları. Şunlar terlediğimiz için pijamalar. Gece 2-3 kere değiştirme var. Buraya koyuyorum, kuruyor. Bu şekilde bunlarımızı da yapalım. Bunlar lazım olduğu için kaldırmıyorum. Evet arkadaşlar, bu vlogu burada kapatayım. Kısa kısa yükleyeceğim. Devam edeyim. Tekrar öteki bir daha açayım. Kapatıp bir daha açayım arkadaşlar.